Hazırım.
Hi friends.
Hans Prens, bakın arkadaşlar, bak bebişim nasıl?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Hoş geldiniz Derya'cığım. Arkadaşlar bunu uzun süredir bekliyorduk. Kart oyunu. Frozen'in.
O kart oyunu değil ki arkana.
Açıyoruz bunu böyle. Bu kartlardan arkadaşlar hepsinde çiftler var. Yani ikişer ikişer tane var. Bunları dizeceğiz böyle arkadaşlar.
Ona açık kalsın ama.
Ondan sonra çiftlerini bulacağız. Üçümüz yarışacağız. Bakalım kim yenecek. Hadi başlayalım.
Açacağız ama.
Arkadaşlar kartlarımızı kurduk. Şimdi herkes seçmek başlayacak. Ferya başlasın bakalım.
Bana bu çıktı.
Çevireceksin, biz göreceğiz anneciğim. Çevir, oraya koy. Aferin. Bir tane daha aç.
Bakayım.
Aç, oraya koy, göster bize. Bakalım aynı mı? Aynı değil. Kapatıyoruz.
Ben kapat.
Şimdi Zerya'da sıra. Zerya sen seç.
Ben bunu açıyorum, bir de yanındakini.
Tamam, alabilirsin onu. Aferin. Aynı buldun. Yanına koy.
Ben buraya koyacağım.
Oraya koymana gerek yok. Masanın kenarına koyarsan arkadaşlarımız da görsün. Çok yaşa. Bless you. Hadi. Bende sıra. Bulamadım. Bunun adı neydi?
Kristal.
Kristof. Kristof'u bulamadım.
Müzik
Evet, devam ediyoruz. Ferya'da sıra.
Doysa.
Elsa. Evet. Aynısını bulmaya çalış.
Ama.
Anna olmadı. Tekrar yerine koyacaksın.
Ama ne yapayım? Hepsi kazanıyor. Ben
Oyunu kolaylaştırmak adına hepsini açtım. Hepsine bakın bakalım. Bir göz gezdirin.
burada.
Gezdirdik. Şimdi çeviriyoruz. Hepsini çevirin. Siz de oradan çevirin. Güzelce çevirin. Bozulmasın oyun. Çiftlerini hatırlamaya çalıştık birazcık olsun beynimizde.
Hop.
Şimdi çeviriyoruz.
Bozuldu. Olaf. Sen hiç kazanamadın.
Evet.
Bir tane daha.
Ferya'nda sıra. Ferya çevir anneciğim.
Çıktı. Çıktı.
Bakalım. Okey. Yanına koy. Aferin. Zerya sende sıra.
Ben buradakinin bir de bu.
Aferin sana.
Neyse ben buraya koyuyorum.
Evet, devam ediyoruz. Ben açıyorum. Kristof. Baktım, bulamadım. Şimdi sıra sizde.
Sen yanında.
Ferya sıra sende. Anna.
Kristal.
Kristof bilemedin. Kapat anneciğim.
Ben kristal biliyorum.
Ferya sende sıra.
Kristal.
Aa, bilemedi.
Siven.
Yerine koy. Sıra bende. Kristof gitar çalıyor. Olmadı. Elsa. Bilemedim. Devam edin.
Ben S. Yanlışsınız bunun adı.
İkizini bulmaya çalış anneciğim.
Benim iki tane. Ben bunu.
Olmadı. Yerlerine koy.
Bu sanki vardı, açmıştın sen. Aa, bulamadım yine. Yanında tavşan varmış. Ferya sende sıra.
Hayır, Olaf.
Olaf evet. Ferya sende sıra anneciğim. Hadi bul bakalım. Başka kartlar da açabilirsin. Aynısını açacaksın diye bir şey yok. Anna, Kristo bilemediğini kapat.
Onu ben biliyorum. Onu ben de biliyorum.
Kapat oraya anneciğim. Zerya açsın. Zerya aç.
Benim dördüğümü alsam.
Olmaz öyle, bir kere bakacaksın ama. Hadi bul bakalım.
Ben bir kere bakacağım tek.
Bilemedin. Yerine koy onu tekrar. Bulana kadar. Aa, bunu sanki şuralarda bir yerde vardı ikizi. Evet, buldum arkadaşlar. İlk kartımı aldım. Evet.
Bizim
Ferya sen devam et kızım. Az kaldı zaten kartlarımız.
Anna.
Anna. Anna'yı bul.
Bana yardımcı olur musun?
Yardım etmek yok. Siz kendiniz bulacaksınız. Buldun mu? Bulamadın. Koy yerine anneciğim. Ben başka bir kart açmak istiyorum. Hem hafızamızda kalsın hem de bakın burada Anna ile Elsa var, unutmayın. Burada da Anna ile Hans var, unutmayın.
Hans ben bunu.
Evet. Evet, açtım. Sanki o yakınlarda vardı. Açmıştım onu anneciğim ben.
Nerede?
Şuralarda bir yerlerde olması lazım. Sanki şu gibi olması lazım. Aa, evet aynısıymış ama değilmiş. O biraz uzaktan çekilmiş.
Pembesi var.
Devam edelim. Evet, ben açıyorum. Bakalım. Aa, bu sanki bunun ikizi var mıydı? Oh my god, yine bulamadım.
Uzak.
Yine bulamıyorum.
Hepsine bakmak yok arkadaşlar.
Tamam, sıra sende.
Bir tane açmak vardı, iki tane.
Tamam, sıra sende Ferya.
Uy, ben maske astım.
Buraya koy, arkadaşların da görsün. Anna ile Elsa'nın aynı mı? Onu da çevir bak bakalım, koy buraya. Aynı mı? Evet, alkış. Aynısını aldı Ferya. Sen onu aç.
Onu Olaf'ın üstüne koyayım.
Elsa. Herhangi birini açabilirsin belki anneciğim, çıkar.
Bunu sonra önümden bastım.
Evet, hadi aç bir tane seç anneciğim. Çevir bakalım. Oo, güzelmiş ama bulamadın. Aynısı değil. Ben bakayım şöyle. Anna, Anna, Anna.
Onu ben yaşamazdım. Biliyorum onu ben.
Yine bulamadım. Kazanamıyorum ben kızlar.
Aç.
Ferya sende sıra anneciğim. Bakalım. Aynı mı?
Ank.
Aynı değil maalesef. Öyle yaparsan arkadaşların görmez. Böyle çevir buraya koy, tamam mı anneciğim?
Ben bunu istiyorum. Bir de Engulakini açar mısınız bana?
Aç. Oh my god, olmadı. Ben açayım.
Onu ben biliyorum.
Of, yine bulamadım.
Seni. Aa, F'min sırası unutmuşum.
Sorry.
Sven.
Evet.
Sven!
Buldun mu? Bakalım. Getir. Aferin sana. İkisini buldun. Kanara kadar. Ferya çok başarılı arkadaşlar.
Çok oldu.
Hans'la Anna. Allah, bilemedim.
Hey, ben bunu hatırlıyorum.
Evet, oyun çok sabırsızlanıyoruz. Bitmeye yakınlaştı artık. Ferya sende sıra anneciğim.
Ben bunu açacağım.
Aç bakalım. Neymiş o?
Aa, arkadaşlar ben açmadım ki arkadaşlar.
Bakalım biz de görelim. Arkadaşların da görsün.
Ondan sonra bana
Anna'yla Kristo olmadı. Kapatıyorsun anneciğim. Şimdi Zerya'mda sıra. Hadi Zerya'm bul anneciğim. Oo, bulamadın. Kapat onu. Şimdi bende sıra. Aa, bunu buldum. Bir de bunu buldum. Aldım. Evet. Son kaç kartımız kaldı?
siz kazanmış, siz bir tane geyik kazanmışsınız.
Az kaldı.
Ona içine alın.
Evet. Ferya sende sıra anneciğim.
Anneciğim, bir tane geyik almışsınız ya, o sizdeydi.
Efendim anneciğim. Bize göster, arkadaşlarına göster. Anna ile Elsa ikizini bul. Yine bulamadın. Kapat. Son bakalım. Zeryem sende sıra kızım. Hepsini evet kapat. Bulamadın. Şunu açalım. Bunu açalım. Buldum. Ferya sende sıra. Aç. Evet, aynısı vardı sanki. Hadi bakalım.
Nerede?
Hadi bakalım. Son 8 tane kaldı. Aç bakalım. Bilemedin mi? Bilemedin.
Oo.
Sıra ablanda. Evet ablası. Oh. Bulamadın. Ben bakayım. Sanki bu buradaydı. Bu da burada mıydı acaba?
Hayır.
Vaa, bulamadım. Ferya'da sıra. Evet, yarışma çok çekişmeli gidiyor. Bakalım kim bulacak? Bakalım. Oo, aferin sana. Kristof buldu. Zerya'mda sıra. Anna Kristof. Ben de seni bulayım Zerya'm.
<laughs> Olaf.
Aa, bir tane buldum. Olaf'ı da buldum. Ferya'mda aşkım. Ferya'mda sıraydı. Bak bakalım. Bulamadın, kapat. Ferya bulacak. Zerya'm. Aferin sana. Evet, onu da Ferya çevirsin.
Ay, benden sonra size de unuttunuz.
Çevir bakalım. Aa, yuppi. Oyunumuz bitti. <laughs> Finish it.
Sayalım.
Arkadaşlar bay bay yapın.
Bye bye.
Siz de oynayın arkadaşlar. Bu çok güzel bir oyun. Ferya üzüldü sanki. Neden üzüldün Ferya?
Sonra.
Neden?
Bilemedim onu.
Bundan mı üzüldün? Tamam, arkadaşlarına bay bay yap. Bir dahakisini yenersin. Bay bay. Bay yap.
Bye.
Bay bay. Sen de yap aşkım.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bize abone olmayı unutmayın.